Şimdi bugün yine bakarken ederken sosyal medya Testo Taylan'la ilgili bir paylaşım gördüm. Testo'yu ben gerçekten hiç tanımıyorum. Hayatımda hiç karşı karşıya oturmadım ve tanışmadım. Bundan aylar önce birkaç telefon görüşmesi yaptık kendisiyle. Telefon numaramı da Jahrein'in, Ahmet Sonuç'un yani avukatı olan Burhanettin'den, Burhi diye bilinir kendisi kamuoyunda, Burhi'den rica etmiş. Burhi de benim iznimi alarak dedi ki Testo diye bir arkadaşımız var. Dedim ki kim kendisi, ben hayatımda ilk defa ismini diyorum. O benim ayıbım. Meğer 1,5 milyon takipçisi olan çok ünlü, çok ciddi izlenmeler alan bir dijital içerik üreticisiymiş. Üstelik de ODTÜ'lüymüş. Yani yanlış bilmiyorsam eğer. Bir dönem ODTÜ'de de okumuş. Üniversitede de aslında yollarımız en azından bir kısa bir süreliğine kesişmiş. <coughs> Birdenbire bugün yine bakarken <coughs> Testo Taylan işte ev hapsindeki Özlem Gürses'i ziyaret etmek istedi. Özlem Gürses reddetti. Hayda, böyle bir şey yok. Doğrudur, Testo benim evime gelip birçok kişiyle yaptığı gibi evimde bir içerik üretmek istedi ve doğrudur, bunun için birkaç kez telefonda konuştuk ve ben bunu reddettim. Neden reddettiğimi de kendisine açıkladım. Ama aylar sonra birdenbire gene belirli hesaplar üzerinden böyle bir şey neden sisteme sokuldu? Ben anlamadım. Testo'nun telefon numarası rehberimden gitti çünkü biliyorsunuz cep telefonum emniyette. Dolayısıyla ben cep telefonumdaki rehberi de yedeklemediğim için ve hiçbir şeyi de yedeklemediğim için telefonu bende yoktu. Allah'tan Burhi'nin telefonunu buldum. Ondan rica ettim Testo beni bir arayabilir mi diye. Aradı ve şu anda da yayında. İlk defa belki de canlı yayına çıkıyor bilmiyorum ama bir hoş geldiniz demek istiyorum. Sana Testo mu demeliyim, Taylan mı demeliyim?
Vallahi nasıl istiyorsanız öyle hitap edebilirsiniz ya. Taylan daha mantıklı tabii.
Eyvallah kardeşim. Taylan da önemli bir isimdir. Kim koymuş adını Taylancığım?
Babam koymuş tabii biraz siyasi bir nedeni de var. Taylan Özgüç aslında Özgür koyacaklarmış.
Ne?
Özgüç olmuş çok şey olmasın diye.
Ha, neden yani?
Taylan
Kime? Özgüç'e hitaben.
Taylan Özgür'e ithafen ama oradaki bir harfi değiştirmişler. Bana çok sıkıntı.
Ve böylece Özgüç yapmışlar.
Evet.
Peki sen ya Efe bizi şöyle değiştirebiliyor musun? Çünkü Testo bu tarafa doğru bakıyor. Hah, tamam, biz değiştirdik. Biz değiştirdik. Sen şimdi bana bakıyor gibi oldun. Seni gayet net görüyorum. Testo, ben seni gerçekten hiç tanımıyorum. Milyonlarca takipçim var. İçeriklerin çok ciddi izlenme alıyor biliyorum ama sen kimsin?
Evet.
Önce biraz sohbet edelim isterim açıkçası. Nasıl içerikler üretiyorsun? Nasıl girdin bu dijital içerik işine? Neden okulu, üniversiteyi bıraktın? Biraz anlatsana.
Aslında benim şu an burada olmamın tek sebebi pandemi. Pandemi sayesinde bu noktaya geldim. Pandemide işte okulu bırakma dönemi o zamana denk geliyor. O zaman da çok fazla boş zamanımız vardı evde. Ben keyfi videolar çekmeye başladım. Ya kendim vücut geliştirme sporuyla ilgileniyorum. Amatör olarak bir kez.
Ha, power building, power ne bir şey, bodybuilding yapıyor musun değil mi?
Evet, powerlifting, bodybuilding, birçok farklı türü var bunun. Bir spor diyelim. Amatör olarak ilgileniyordum. Bu tarz videolar çekiyordum.
Bir kez yarıştım dediğim gibi. Sonrasında yarışmalar çok özür dilerim, bir kapıyı açar mısın? Yarışmalar biraz psikolojime iyi gelmediği için yarışma kariyerimi durdurdum. O zamanlar çektiğim videolar bayağı böyle beğenildi, sevildi. Ardından bugüne işte ev ziyareti konseptine geldi kanalımın durumu. Şu anda da bir reality show yapıyorum aslında.
Hı hı.
Gidiyorum, neyse onu gösteriyorum kendim çok yorum katmadan.
Hı hı.
Merak ettiğim kişilere gidiyorum. Hatta size de o yüzden teklif yapmıştım. Sizin ev ortamınız sanırım müsait değildi. Kabul etmediniz.
Evet.
Şey meselesine geleyim.
Ben değil, annem kabul.
Bugünkü meseleye geleyim. Son videoma bir...
Aa, dur ona gelme. Ona gelme. Onu ben ayrıca soracağım. Biraz sohbet etmek istiyorum. Ben hakikaten seni tanımak istiyorum. Sen bana gelmedin, gelemedin. Annemden izin çıkmadı. Çünkü ben evimi hiç kimseye açmadım bugüne kadar. Evim benim mabedim.
Evet.
Ben orada ailemle yaşıyorum. Testo'nun kanalını görüyorsunuz ekranda. 1 milyon 160 bin abonesi var. Şu ana kadar 510 video üretmiş ve gördüğünüz üzere yaptığı içerikler milyonlarca izleniyor. Efe biraz daha indirsene. Mesela en son Oytun Erbaş'la bir şey yapmış. Laboratuvarını ziyaret etmiş. Bir gün içinde 925 bin görüntülenme almış. Efecan'a gitmiş. Ben Efecan'ı tanımıyorum ama anladığım kadarıyla çok kilolu bir kardeşimiz. Ne kadar acı bir şey bu gerçi. 1,5 milyon görüntülenme almış. Bu aralar Kaos Show'da izlediğiniz Altın Çocuk 3,5 milyon bir ay önce çekmiş, görüntülenme almış. Böyle ev ziyaretleri yapıyor. Testo, sen Ankara'da mı yaşıyorsun?
Evet, şu an Ankara'dayım ama bu videolar için sürekli seyahat halindeyim. Bir İstanbul'dayım, bazen Ordu'dayım. Sürekli dolaşıyorum kendi arabamla.
Ha, sen kendin seyahat ederek kendin mi çekiyorsun bu videoları? Yani kendi kameran mı var? <coughs> Yoksa böyle bir kameraman gibi bir arkadaşın mı var yani onunla mı çekiyorsun?
Mecbur bir kameramanım var. Kendim çeksem zaten şeye odaklanamam. Ya sadece iki kişiyiz, öyle söyleyeyim.
Hı.
Kanalda sadece iki kişi çalışıyor. Ben ve kameraman. O yönden biraz avantajlıyım çünkü hani çoğu YouTuber'ın ekibi var. 25-30 kişilik. O yönden ben birazcık evet.
Benim de yok.
Aslında öyle olmalı.
Ben de yok, bence öyle olmamalı. Ben YouTube'un doğasının biraz da böyle az kişiyle aslına bakarsan üretilen, daha böyle nasıl diyeyim otantik, kendi gibi samimi içeriklerden geçtiğini düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Peki sen ODTÜ'de ne okuyordun? Yani nasıl bir ailenin oğlusun? Niye okulu bıraktın Testo? Sen de yoksa benim oğlan da arada bir diyor ya aman okuyup da ne oluyor bu ülkede falan. O kafalarla mı bıraktın yoksa psikolojik böyle bir düştün o ara böyle bir pandemide ya böyle olmuyor bu işler falan. Niye bıraktın yani?
Ya aslında pandemide bence çoğu kişi bu hissi yaşadı. Benim ailem de bu konuda biraz rahat bıraktı beni. Ben aslında her zaman lise olsun, ilkokul olsun hiç bir şeye zorlanmadım. Bunun rahatlığıyla babama bir gün dedim böyle böyle ben ya mutlu değilim. Keyif almıyorum bu işten.
Babam da tamam dedi, sen nasıl istersen dedi. Ve şu an geriye dönüp baktığımda ya bu tabii üniversite okumayın, üniversite boştur demek istemiyorum. Asla öyle bir şey değil. Okumak çok önemli bir şey. Ama üniversite bence hani sadece meslek sahibi olmak için gidilen bir yer olmamalı yani. Orada hiç kimse oranın kültürünü benimseyemiyor ya da sadece okumak için okunuyor. Mesela adam gene aşağılamak için söylemiyorum ama gidip ya Sümeroloji okumamalısın ya. Ne bileyim. Gerçekten sevdiğin işi yapmalısın.
Sen ne okuyordun?
Ben kimya mühendisliği okudum ama yani okudum dersem şu an yalan olur.
Sen ne okuyordun Taylan? Oo.
Ya ben o konuda biraz mesela hata yaptım yani. Mühendislik hani gideceğiz, öğreneceğiz çok havalı dışarıdan falan ama içeri girince hiç de öyle değil o işler. Mesela şu an influencer'ım. Yani canım ne isterse onu yapıyorum. Ya inanılmaz bir hayat. Ya çok şükür ediyorum her gün. Çok keyif alıyorum bu işten. İşte spor konusuna gelirsek, spor da hayatımın bir parçası. Her zaman günlük rutinimde spor var. Vücut geliştirmeyi, diğer sporları çok seviyorum. Bir yandan da işte sponsorum var. Supplement sponsorum. Hayatımda YouTube gelirlerimi sponsorumla idame ettiriyorum diyebilirim şu anda.
Mete de diyor ki, Mete Baba bugün öyle de 15 sene sonra ne olacak bu işler diyor.
İşte o konuda doğru yatırımlar yaparsak bunların ekmeğini yeriz.
Eyvallah. Eyvallah. Yani sen maddi, finansal özgürlüğü elde ettikten sonra gerisine bakarız diyorsun. Peki Testo'yu neden davet ettim? İki sebeple. Birincisi bugün ortamlarda işte efendim Testo ile ilgili o bana bir işte ev hapsinde seni ziyaret edeyim demiş de ben reddetmişim falan gibi bütün bir takım haber sitelerinde bu haber oldu. Öncelikli olarak bununla ilgili olarak davet ettim.
Borçları.
Dedim ki ya ben seninle böyle bir şey...
Aa, geldi benimkiler. Bak Testo yazmaya başlamış. Bağırta, çağırta. Hoş geldin Testo. Yiyorsa adını da yaz kardeşim. Alo. Adını da yaz, tanışalım. Ben öyle çok insanla tanıştım. Bazılarıyla arkadaş bile olduk.
Bu benim gene delirdiğim anlardan biri yayınlarımda. O sırada tatildeyim yazın. Chat ortamında Testo Taylan diye biri gene yazıyor bağırta çağırta diye. İşte bu hikayeyi sen biliyorsun değil mi? Bana tehdit, tecavüz tehditleri, videolar falan atıldı. İşte evet, eyvallah.
Maalesef.
Bu herhalde senin de kabul edebileceğin bir şey olmasa gerek. Onurlu, ahlaklı genç bir adam olarak. Ben de bunu okudum yayında. Okuduktan sonra birileri Özlem Gürses seni bağırta çağırta diye bir hareket başlattı ve 130 bin böyle paylaşım yapıldı. Ben sonra oğluma bütün bunları açıklamak durumunda kaldım. Oturdum karşısına bu nedir ne değildir diye. Çok rencide edici bir şey. Ondan sonra buna çok üzüldüm.
Sonra bu hareket senelerce devam etti ve chat odasında da hala böyle şeyler yazıyorlar. Ben de o gün görünce tabii ben özür dilerim Testo Taylan diye birinin varlığından bile haberdar değildim. Dedim ki o kişi kim diye. Aynen böyle salladım. Dedim ki kardeşim önce adını yaz, sen kimsin dedim. Bir daha görelim.
Borçları. Aa, geldi benimkiler. Bak testo yazmaya başlamış. Bağırta, çağırta. Hoş geldin Testo. Yiyorsa adını da yaz kardeşim. Alo. Adını da yaz, tanışalım. Ben öyle çok insanla tanıştım. Bazılarıyla arkadaş bile olduk.
Bu da doğru bu arada. Bana hakaret eden birçok genç ergen arkadaşımla tanıştım. Daha sonra beni ortamlarda gördüler, yanıma geldiler ve dediler ki ya Özlem abla ben şu kişiyim. Şok geçirdim ama o kişilerle şu anda biz arkadaşız. Abla kardeş dostluğumuz var. Caner diyor ki Testo adamdır, saygılıdır diyor. Mustafa Bey de gayet iyi hatırlıyor o yayını. Terbiyesiz Testo demiştik o vakitler. Bu o Testo mu şimdi? Sen cevap ver.
Açıklayayım mı ben?
Evet.
Ya buradaki ben değilim. Hatta bu durumdan ben de çok rahatsız oldum. Ben olmadığımı direkt zaten neyden anlayabiliriz onu da hemen açıklayayım.
Eyvallah kardeşim.
Benim kanalımın kuruluşundan beri Testo Taylan harflerinin hepsi küçük. Orada yollayan kişinin fark ettiyseniz T'ler büyük. Kullanıcı ismi.
Gösteriyorum. Burada T'ler büyük. Evet. Senin kanalın. Eyvallah. Doğru söylüyorsun. Ama ben bunu nereden bileyim tabii yani. Testo diye kişi kim onu bile bilmiyorum. Ben onu gene trollerden biri zannettim açık söylemek gerekirse.
Ya ben belki insanlar gene inanmayacak ama gerçekten böyle bir şey yapmadığımı açık yüreklilikle söyleyebilirim.
<coughs> Güzel.
Ama çok yorum geldi. Özlem Gürses'e niye öyle şeyler diyorsun falan filan diye.
Sana mı geldi?
Geldi. Yani neredeyse bir 15-20 tane şey geldi. YouTube olsun, Instagram olsun. Ben de biraz utandım yani böyle bir şeyin üstüme kalmasından dolayı.
Ama seninle ilgili değilmiş ki. Bak bugün açıklığa kavuştu. Demek ki kardeşim asıl olarak sorunumuz şu. Sosyal medyadaki bu trolleşme iklimi olmasa, yalan yanlış birbirini itham eden, birbiriyle konuşmaktan aciz, Çin sedleri kurulmasa aramıza, insan gibi biz konuşacağız ve meseleleri kendi aramızda çözeceğiz zaten. Şimdi bir konuyu daha açıklığa kavuşturalım isterseniz. İkinci konuyu, o da şu. Her şeyde şu aralar şöyle şeyler yaşanıyor. Bakın bunu görmemişsindir mutlaka.
Yok.
Dark Web haberi paylaşımı Özlem Gürses Testo Taylan'ın ev ziyareti videosu teklifini reddetti. Gene böyle bir sürü paylaşım yapılmıştı X'te. Altına da birisi şöyle yazmış. Bağırta çağırta keşke yapsalardı seni Özlem Gürses. Nefret ediyorum bu kadından, geri zekalının malın önde gideni. Oksijen israfı, memlekete zerre katkısı yok. Sabah akşam devleti aşağılamak dışında bir görev yok. Ayşe Barım'dan sonra bu mikrobu da alsınlar. Testocuğum şunu da bir anlatır mısın? Ben senin, benim bu dönemimde ev ziyareti videosu teklifini mi reddettim? Nasıl olduğunu demin anlattın ama şu konuyu da bir anlat. Nereden çıktı bunlar?
Onu hemen anlatayım. Biz sizle sanırım bir 3 ay önce falan görüştük bu meseleyi. Ben sizi aradım.
Doğru. Evet.
Siz de bana kibar bir şekilde böyle bir şeyin olmayacağını söylediniz. Ben de teşekkür ettim. Son videoda da birisi yazmış ki Özlem Gürses ev ziyareti gelsin. Ben de dedim ki çok dallanıp budaklanmasın. Reddetti yazdım küçük harflerle. Sadece bu yorumu yaptım. Muhtemelen bunu SS aldılar, gördüler magazin sayfaları. Sonrasında bunu soslayıp sundular. Ben de gördüm. Bana attılar. Twitter hesabım yok bu arada. Twitter'ın ortamını çok haz etmiyorum. Arkadaşım attı, doğru mu bu dedi. Ben dedim ki doğru. Sonrasında siz işte beni aradınız. Dedim kesin onu gördü de onu soracak. Hani ben acaba başka başka bir şekilde mi aksettirdim diye. Sadece bir kelimelik yorum yazdım ve yani insanlar ortalığı karıştırmak için gerçekten ağzınızdan çıkacak bir harfi bile kolluyor. Ya sosyal medya zaten çok çirkin bir yer ya. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Ne yapacağız?
Ben de çok iyi biliyorum.
Biliyorum Taylancığım ama biz de burada içerik üretiyoruz. Ben işimi yapmaya çalışıyorum. Gazeteciyim. Ben senin kadar genç, efendim teknolojiyi sizin kadar iyi bilen, kullanan biri değilim. Kendimce, elimden geldiğince ama Türkiye'nin en çok izlenen kadın gazetecilerinden biri oldum. Çok şükür kendi emeğimle. Yani ne yapabiliriz? Yani nasıl biz bu işin üstesinden gelip insan gibi birbirimizle konuşabileceğiz Testocuğum ya? Ben gerçekten samimiyetle soruyorum yani. Buna bir yol, yöntem nasıl bulacağız acaba?
Valla troller olduğu sürece bu mümkün değil. Bir de sosyal medya gerçekten çok yozlaştı ya. Ya ben de çok muzdaribim bu konudan. Kendimi mümkün olduğunca içeriğimi üretiyorum sizin gibi. Ondan sonra arkama yaslanıyorum. Yorumlarla mümkün olduğunca çok ciddiye almamaya çalışıyorum. Burada iyi yorumlar da dahil bu arada. Troller değil. Adam mesela çok güzel bir şey yazıyor ama o adamın senin sülalene sövmesi senin bir hareketine bakıyor. Seni çok seven biri bile ertesi gün yani seni yerin dibine sokabiliyor. Ciddiye almamak lazım ama ben birçok içerik üreticiyle arkadaşım, yakın arkadaşım. Hepsi psikoloğa gidiyor. Bu konuda mental destek alıyorlar. Gerçekten sosyal medya insanın mentalini mahvediyor. Sizin de yaşadıklarınız. Mesela bu bağırta çağırta mevzusu. Orada ama size şöyle bir eleştiride bulunacağım. Siz onu dile getirdiniz ya.
Dinliyorum.
Mesela dile getirdiğiniz için o trollere malzemeyi biraz siz verdiniz.
Evet.
Evet, çok rahatsız edici. Kesinlikle böyle bir şey tasvip etmiyorum.
Neden dile getirdiğimi biliyor musun Taylancığım? Büyük ihtimalle bilmiyorsun. Uzay da bilmiyordu mesela.
Biliyorum.
O
Tamamını izledim o konuşmanızın.
takipsizlik kararı verilmişti bana. Ben bu yorumu yazan kişiyle ilgili dava açmak istediğimde Türk yargısı ismimle cismimle bana ne yapacağını açıkça yazmış olan bir adamla ilgili olarak hayır bu davayı açamazsın dedi ve takipsizlik kararı verdi.
Sonra ben ne yaptım? Kanun yararına bozma hakkımı kullandım. Bir kez daha başvurdum hukuka. Dava yeniden açıldı. O kişiye hem tazminat davası hem ceza davası açtım. Çünkü bu aynı zamanda bir tehdittir, bir suçtur. O kişi bulundu. Kocaeli'de cami cemaatinden cemaat mensubu, bir cemaatin mensubu, evli barklı, çoluk çocuk sahibi bir adam ve 2 yıl hapis cezası aldı bu suçu işledikten dolayı. Ben yorumu okumamın sebebi bu yoruma ve benim hukuki sürecime takipsizlik kararı verildi demek içindi. Yayının bütününde de bunu anlatıyorum zaten.
Evet. Detay vermesek
Bunu biliyor muydun?
kısmen biliyordum da detay verince olayın şeyi kaçıyor ya. Ama siz de haklısınız kendinizce. Ya biraz sıkıntılı bir konu ya.
Ben niye utanayım bana yazılmış bir hakaretten?
Benim de mesela
Bak sen yayının başında gördün mü ben ne gösterdim? Sen gördün mü trolü?
yayının başını kaçırdım ya. Ne gösterdim?
Peki şimdi sana bir şey göstereceğim. Bak bu seferkini okumadım. Efe o trollün yazdığı, daha doğrusu troll değil o gerçek bir insan. Ekrana getirir misin onu? Testocuğum bak altyazıyı alalım. Serkan'ın altyazısını. Bak benim bir paylaşımımın bir şeyimin altına Abdülkadir Altınya isimli gerçek bir hesap bu. Hatta Ayhan Ogan ve Sinan Burhan isimli iki tanıdığım insan, biri siyasetçi, öbürü gazeteci, bu kişiyi takip ediyor. Ben okumuyorum bak bunu şu anda. Sen ekranda, kendi ekranında görüyorsun.
Evet.
Ne öneriyorsun kardeşin olarak bana? Evet.
Ya bir şey öneremedim şu an vallahi. Yani ne yapacağız onu da bilmiyorum. Bir de takipsizlik meselesine de değineyim.
Ben de bilmiyorum.
Ben de mesela başladım bu tarz hakaretlere dava açmaya ve Ankara'da yaşadığım için biliyorsunuz Ankara'da çok fazla dosya var. Burada siyasiler de çok fazla. O yüzden maalesef ben de elim boş dönüyorum mesela. Çok ağır hakaretler oluyor. Onlar da bile savcı artık ya savcılar da mesela 60-70 yaşında bir savcı oluyor. Çok fark edemiyor durumun ciddiyetini belki. Çok da uğraşmak istemediği için. Ama mesela milletvekili olsak, belediye başkanı olsak bence böyle olmazdı. Çok önemsemiyorlar ya.
Evet. Neyse biz bu vesileyle tanışmış olduk Taylancığım. Ben evime istediğin zaman gel buyur, başımın üstünde yerin var. Ama bir video çekimine açıkçası ev halkı, annem, oğlum izin vermediler. Ben o zaman da söyledim. Çünkü burası benim mahrem alanım ve böyle bir şey maalesef kabul edemiyorum. Ama gel misafirim ol, birlikte kahvaltı edelim, çay çorba içelim, muhabbet edelim. Ben sana geleyim, beraber dışarıda çekim yapalım. Her zaman mutlu olurum. Bu vesileyle de tanışmış olduk. Büyük bir zarafetle gelip açıklıkla yayına katıldığın için de ayrıca sana çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Bir kusurum olduysa affola.
Eyvallah, hayır hiç öyle bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. Asla kusur falan yok. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, iyi yayınlar.